Merhabalar. Родительный падеж taçlı arkadaşın son uzantısına gidiyoruz. Ee, edatlarını ve olumsuzluğunu yaptık. Anlattım. Şu an sonuncu e, kısım kaldı. Sayılar. Yani burada normal sayılar değil. Sayılar konusunu zaten işlemiştik. Oradan videodan bakabilirsiniz. Burada sayı nesne ilişkisine bakacağız. Yani benim bir tane evim var. Bir ev, iki ev, üç ev, dört ev, işte beş liram var, on dolarım var, iki tane sorum var, üç tane çocuğum var. Yani sayı ve nesneler nasıl ilişkiye girir? Şimdi Rusça'da, Türkçe'de bu çok kolay ama Rusça'da sayılarla nesneler ilişkiye girdiğinde maalesef nesnelerimizin son harfi değişiyor ve bu değişimin nasıl gerçekleştiğine bakmamız gerekecek. Şimdi şurada şöyle bir böyle bir grafik, grafik değil de böyle bir görüntümüz var. Şimdi Rusça'da arkadaşlar bir rakamı ile yalın, bir rakam ile nesneler yalın, nesneler bir rakam ile yalın halde kalır. Yani değişmez. Örneğin burada tabii rubl kelimesini, Rus para birimi rubli kullanmış. Şimdi сколько стоит молоко? Сколько sorusu ne kadar? Bu önemli değil ama sadece cümle olarak vermiş. Şimdi burada kırk bir rubl diyecek. Şimdi e, burada işte bir, yirmi bir, otuz bir, aşağıda da rubl ve dolar kelimeleri vermiş. İkisi de eril. Bu kelimeler e, sayıyla kullanıldığında hem rubl kelimesi, biz Türkçe ruble diyoruz ama Rus, Rusça'da rubl yalın hali. Dollarda dolar kelimesinin yalın hali de dolar. E, bunlar değişecek. Şimdi bir rakamıyla bir rakamıyla e, nesneler değişmez. Yani один рубль, двадцать один рубль, yirmi bir, otuz bir, тридцать один рубль böyle sonsuza kadar gidiyor. Сорок один, пятьдесят один, altmış, yüz bir. Yani bir rubl ile bir dolar, один рубль, один dolar yalın halde kalıyor. Burada herhangi bir падеж, ismin hali yok. iki, üç, dört rakamında artık taçlı arkadaş başlıyor ve çok kolay bir şekilde. Yani taçlı arkadaşta eriller, nötrler A harfi, dişiller I alıyordu. İşte burada ikisi de tabii eril kelime, rubl ve dolar kelimesi. Şimdi benim iki dolarım var. Два, три, четыре rublya dollara olacak. Tamam mı? Böyle gidiyor. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz iki, otuz üç, otuz dört böyle sonsuza kadar gidiyor. Eğer iki yani iki, üç ve dört rakamıyla biten bir sayınız varsa nesnemiz e, родительный падеж taçlıya giriyor. Yani e, rubl burada yalın haldeydi, ruble oldu. Peki diğer sayılarda yani biri yaptık, ikini, üçü, dördü yaptık. Peki beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ondan oluyor. Çünkü zaten ondan sonra on bir geliyor. Her şey sıfırlanıyor. Dolayısıyla birden ona kadar tüm kurallarımızı anlatabiliriz. Bir de yalın halde kalıyordu. iki, üç, dörtte kelimemiz yalın halden родительный падеж taçlı arkadaşa girdi. Şimdi peki beşte ne oluyor? Arkadaşlar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yani sıfıra kadar Artık bu sefer kelime çoğuldan padeje giriyor. Şimdi bu çoğuldan padej konusunu ben size anlatacağım. Ee, bu biraz zor bir konu. Çok e, biraz detaylı bir konu ama şunu aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Mesela ben buraya bir örnek yazdım. Bu bu arada Morfoloji nokta ru'ydu ama değiştirmişler sitesi. Morfoloji nokta ru yapmışlar. Bu çok iyi bir site. Yani kelime yazıyorsunuz, size tüm padejlerini veriyor. Ee, şimdi burada e, lira, Türk para birimini lira yazmışım değil mi? İşte burada именительный, yalın halde lira kelimesi. Şimdi iki, üç ve dört rakamlarında lira kelimesi dişil bir kelime olduğu için ve dişil kelimeler e, родительный падеж, taçlı arkadaşta ı aldığı için bakın родительный. Burada ne olmuş? E, две, три, четыре лиры olmuş. I olmuş. Peki benim beş liram, altı liram, yedi liram, sekiz liram, dokuz liram ve on liram varsa ne diyeceğiz? Çok basit. Ee, bu lira kelimesi lir olacak. Lir. Yani e, lira kelimemiz, dişil olan lira, e, dişil olan lira kelimemiz önce çoğula giriyor. Yani çoğuldan padeje girmesi gerekiyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on rakamında kelimelerimiz çoğul durumundan taçlı arkadaşa родительный padeje giriyor. Bu tüm kelimeler için geçerli. Burada aynı şey olmuş. Mesela dolar kelimesi yalın halinde dolar bir rakamıyla. iki, üç ve dörtte dollara olmuş. iki, üç, dörtte dollara olmuş. Ama beş ile on arasında, yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on arasında bakın bu ov alıyor. Ov. Yani çoğuldan padeje giriyor. Bu konuyu ben detaylı şekilde anlatacağım ama şunu aklınızda tutmanız gerekiyor. Benim size anlattığım o родительный taçlı arkadaşta, yani yalın halin değişmesi, direkt cinsiyetten eril, dişil, nötrden padeje girmesi yalnızca iki, üç, dört rakamı için geçerli. beşten on arası e, çoğuldan padeje sokuyoruz. Yine родительный, yine, yine taçlı arkadaşa sokuyoruz ama bu sefer çoğuldan sokacağız. Bu konuyu ben size detaylı olarak anlatacağım ama bunu aklınızda tutmanız gerekiyor. Şimdi şimdilik dolar kelimesi ve rubl kelimesiyle idare edebiliriz. Şimdi bir istisna kaldı. Bu şeyleri anlattım ama dikkat ederseniz bir rakamı var, on bir yok. Direkt yirmi bire atlıyor. iki, üç, dört var. Doğal olarak on iki, on üç, on dört gelmesi gerekiyor ama yok. Direkt yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörde atlıyor. Peki neden? Çok basit. on bir, dört tane rakam istisna arkadaşlar. on bir, on bir rakamında nesnenin yalın halde kalması gerekirken ve on iki, on üç, on dört rakamlarında nesnenin e, tekilden padeje, родительный padeje, taçlı arkadaş girmesi gerekirken şu dört rakam yani on bir, on iki, on üç ve on dörtte nesnelerimiz çoğuldan padeje girer. Şu e, Rusça'da şu dört rakam istisnadır. on bir nesne yalın halde kalmıyor, padeje giriyor ve on iki, on üç, on dörtte de işte rubliye ve dollara olması gerekirken Рублей ve долларов olacak. Yani on bir, on iki, on üç ve on dört. Şu dört rakam burada da zaten site doğal olarak öyle göstermiş. Demiş ki eğer on bir, on iki, on üç, on dört istisna rakamlarsa biz beşten yirmiye kadar hepsini çoğul alabiliriz. Gerçekten de öyle. beş ve yirmi arasında zaten on bir, on iki, on üç, on dört istisna olduğu için hiç düşünmeden beş ve yirmi arasındaki tüm rakamlarda nesneleri çoğuldan падеже sokabiliriz. Evet, burada şöyle bir örnek. Şimdi bunun şimdi bu çalışmalara geçeceğim ama çalışmalara geçmeden önce çok kısa bir şey göstermem gerekiyor. Rusça'da bir ve iki rakamı cinsiyet uyumu yapıyor arkadaşlar. Yani mesela bir tane ev, один дом. Şimdi dom kelimesi eril olduğu için один olacak. Один дом. Одна, одна машина diyemezsiniz. Pardon, одна дом diyemezsiniz. Veya mesela машина kelimesi araba, один машина diye, diyebilirsiniz. Ruslar da sizi yüzde yüz anlayacak. Sadece gramer olarak açıklıyorum. O hata olur. Bir özel bir yanlış anlaşılma oluşturmaz ama yani doğrusunu bilmeniz gerekiyor. bir ve iki rakamı cinsiyet uyumu yapıyor. Dom kelimesi eril için один дом. Mesela araba одна машина, mesela одно пальто ve одни часы. Saat kelimesi çoğul. Yine Türkçe bir saat çeviriyoruz ama yazılışında одни diyeceğiz. Böyle bir Rusça'da uyum var. Mesela bir tane masa, один стол görüyorsunuz. Bir tane kız, одна девушка ve bir tane pencere, одно окно. Одни часы. Saat kelimesi çoğul olduğu için onunla bir rakamı cinsiyet uyumu yapıyor ve çoğula dönüşüyor. Ama biz bunu Türkçe çevirdiğimizde bir saat diyoruz yani. Ee, evet. İki. İki rakamın. Şimdi iki rakamın normal yalın hali два. Yani yalın hali dediğim erili два. Mesela student kelimesi öğrenci demek. İki tane öğrenci. Zaten student kelimesi iki, üç, dört rakamında A harfi alacak. Родительный падежden dolayı az önce anlattım ama два студента. İki rakamı два olacak. Bak, iki tane kadın, женщина, A ile biten dişil bir kelime. iki, üç, dört rakamlarında I alıyor ama burada два две'ye dönüşüyor. Yani iki rakamı cinsiyet uyumu yapıyor. Veya pencere kelimesinde yine e, два окна, erille aynı. Eriller nötrler aynı çünkü падежlerde. Bir de две часы. Bu tabi e, çok kendinizi buna kasmaya gerek yok. Sadece şunu unutmayın. bir ve iki rakamı cinsiyet uyumu yapar Rusça'da. Şurada yine güzel bir örnek var. Onu da anlatayım. Şimdi bu aslında konumuz e, yani konumuz aşağı yukarı ilgili. Şurada şunu bilmeniz gerekiyor. Yani mesela e, nesne eril olduğu için onun sıfatı da e, eril. Onun e, bir rakamı da yani один красивый зал. Одна красивая девушка, одно красивое дерево ve одни красивые часы. Bunu anlattım ama bu yani sadece şunu göstermek için nesnelerle sıfatlar uyum yapıyor. Rakam da bir ve iki rakamları da burada cinsiyet uyumu yapar. Bu bir tek bir ve iki rakam için geçerli arkadaşlar. Yani bir ve iki, üç, dört başka hiçbir rakamda bu cinsiyet uyumu Rusça'da yoktur. Okey, güzel, devam edelim. Şimdi burada mesela Rakam nesne ilişkisi var değil mi? Şimdi burada rubl diyor ki rakamlarla işte rubl, rublya, ruble kelimesi, kelimelerini kullanın. Mesela yüz yirmi, sto dvadtsat. Burada sıfırdan dolayı ne olacak? Sıfır varsa zaten otomatik olarak beş ile sıfır arası beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yani sıfır rakamı. Ee, dolayısıyla mesela on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi rubley olacak değil mi? Böyle gidiyor. Sıfır görünce otomatik rubley koyabilirsiniz. dört yüz elli sıfır var rubley değil mi? Ee, otuz dört ne olacak? dört rakamı. iki, üç, dört bunlar ne oluyordu? Ee, tekilden родительный падеж, taçlı arkadaş oluyor. Yani rubl değil rublya olacak değil mi? Rubl kelimesi eril, ruble oluyor. yüz doksan dokuz, doksan dokuz, dokuzdan dolayı yine rubley değil mi? İki rakamı var. yetmiş iki. Dolayısıyla rublya olacak. Rubl yalın, rublya. altı yüz otuz bir bir rakamı yani yalın hal rubl. iki yüz elli üç, elli üç, üç rublya böyle gidiyor. Bakın yüz on dört. Şimdi bu bizi yanıltabilir. Şey yapabiliriz. Diyebiliriz ki ha, dört varsa ruble olacak. Ama değil. Burada on dört var. on dört neydi? on bir, on iki, on üç, on dört istisnaydı. Dolayısıyla bu rubley olacak. Değil mi? üç bin bir birden dolayı rubl olacak. dokuz hiç düşünmeden rubley diyebiliriz. sıfır hiç düşünmeden rubley diyebiliriz. üç yüz sıfır rubley diyebiliriz. Böyle bile gidiyor. Rubley ve sonuncu da bir rakamı rubl. Buna diyeceğiz. Çok güzel. Bu kadar basit. Şimdi e, saat, сколько времени, saat kaç? Şimdi arkadaşlar saatleri de aynı şey çalışıyor. Çünkü saatleri rakamlarla söylediğimiz için burada bize çok iki tane güzel, yani saat kelimesi час ve minuta, dakika kelimesi verilmiş. Şimdi zaten yirmi dört tane, yirmi dört saatimiz ve altmış dakikamız var. Burada pek fazla sayı bilmeye gerek yok. Şimdi e, ne diyoruz? E, bir ve yirmi bir değil mi? Один час, двадцать один час, yani bir ve yirmi bir rakamlarıyla час kullanacağız. iki, üç, dört час eril olduğu için часа olacak değil mi? Saat iki ve saat ikide buluşalım. Два часа. üç, dört, işte saat on, saat on bir, saat on iki değil mi? Двадцать два часа, три, четыре часа değil mi? Yani iki, üçten dolayı часа olacak. Ve пять часов, шесть часов, saat altı, yedi, sekiz, dokuz, on, tamam mı? beş ve on e, часов olacak. E, yine on bir, on iki, on üç, on dört часов olacak. on bir, on iki, on üç, on dört часов olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ve dakikayı söylüyoruz. altmış dakikamız var. Yalın hali minuta, dişil bir kelime. Dolayısıyla ı alacak. Родительный падеж, taçlı arkadaştan dolayı. Ve çoğul da минут. İşte bu минут, minutanın çoğuldan padeje girme hali. Yani bu da минут kelimesi de burada yine taçlı arkadaş, родительный падеж ama onun çoğulu. Bu konuyu size açıklayacağım.
Ama sadece e, минут yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beşten yirmiye kadar минут kullanacağımızı unutmayalım. Şimdi burada ne olacak? E, bir dakika одна минута değil mi? Bir rakamı cinsiyet uyumu yapıyordu. Минута dişil bir kelime olduğu için один değil, одно değil, одна минута olacak. Veya минута iki dakika dediğimizde два минуты değil. Çünkü два e, два часа olur değil mi? Erilde kullanıldığımız ama burada две минуты diyeceğiz. Bu zaten bir ve iki rakamlar için geçerli. Veya одна минута az önce anlattığım gibi пять минут artık пять, шесть, семь, восемь, девять, десять минут şeklinde bunları kullanacağız. Mesela şu an saat on, onu sekiz geçiyor. Сейчас десять часов восемь минут şeklinde olacak değil mi? Mesela burada bir örnek var. Diyor ki saat on yedi on beş. Değil mi? Семнадцать часов. Şimdi on yedi rakamı çoğul gerektiriyor. Çoğuldan saat kelimesinin çoğuldan padeje girme halini, çoğuldan родительный padejini istiyor. Dolayısıyla buraya часов koyacağız. on beşte de aynı минута dakika kelimesini yine on beş rakamıyla kullanıldı. Минут olacak değil mi? Diyor ki şu an сейчас saat dokuz, девять часов değil mi? dokuz rakamı часов. A üç saat, a через три часа üç saat sonra будет двенадцать değil mi? Saat on iki olacak. Bunu koyuyoruz. Diyor ki henüz saat altı yirmi, altı yirmi yedi geçiyor. yirmi dakika geçiyor. Evet altı, шесть часов değil mi? altı rakamı beş ve beş yirmi arası zaten çoğul. yirmi yedide de yediden dolayı yine yirmi yedi minut. Veya işte diyor ki ne zaman buluşacağız? on dokuz otuzda. двенадцать часов тридцать минут. Değil mi? Böyle koyacağız. on altı kırk beş, on altı beş yirmi arası çoğul. on altı часов сорок пять минут. Veya işte e, trenin ne zaman? Когда твой поезд? двадцать три часа двенадцать минут geliyor. E, ne zaman, evde ne zaman olacaksın? Akşam ikide. два часа değil mi? Один час, два часа olacak. Diyor, diyor ki o saat onda neredeydin? ikiden dolayı ne olacak? E, часа olacak. Bir de когда ты обедаешь? Ne zaman öğle yemeği yiyorsun? Saat bir otuzda. Один час тридцать минут. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar basit.